Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün sizlerle Roblox'ta Sakızlı Robi diye bir oyun var. Sakızlar var galiba.
Daha doğrusu parkur.
Lollipoplar var. Parkur gibi bir şey ama sakızı diyor. Bakalım, bilmiyoruz. Haydi bakalım başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunların üstünden oha.
Oho.
Woohoo! Arkadaşlar ben parkurda çok iyi değilim ama bazı oyunlarda iyi olabiliyorum. Değil mi kızlar?
Ama bu gerçekten zor.
Evet. Emin misin?
Evet arkadaşım.
Geldim. Evet. Şimdi kontrol noktasına geldim. Yuppi. Yuppi. Burası sakızmış öyle mi?
Kaç
Sanırım.
Sakızlar. Bunlar şeye benziyor. Bir tane şeker var. Aha öldüm.
Seni bekliyorum.
Bir şeker vardı ya. Neydi o?
Şey ya.
Jelibon.
Jelibon değil.
Neydi o?
Beyaz.
Evet evet.
Yumuşak.
Aa, aklıma gelmiyor.
Şöyle mi?
Yok ya.
Yumuşak şeker.
Hani böyle ateşleyip onu kızartıyorlar.
Şey marshmallow.
Heh, marshmallow.
Marshmallow. Evet, bunlar marshmallow olduğunu düşünüyorum. Geldim kızlar.
Ha, devam ki.
Woohoo! Bu götürüyor bizi herhalde.
Al işte.
Ne oldu? Aa, ben böyle çubuklu şeylerden geçemem ki. Çok zor ya da çok yavaş gitmem lazım. Ben <laughs> çünkü gerçekten arkadaşlar benim kontrol noktam yok.
Gelişe bak.
Yani direkt şey yapıyorum yani.
Koş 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 koş.
Woohoo, geldim. Aa, kayıklara bak. Marshmallowlar dolu. Top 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 toplar var.
Ay dur. Aa, beni ateşlere attı.
Kim atıyor?
Senin üstüne çıktım zıplarken.
He, benim üstüme niye çıkıyorsun?
Yanlışlıkla oldu.
Yuhu, aa, lollipoplara bakın. Ne kadar güzel.
Anne ya, kardeşim ben öldüm.
Öldüm ben.
Öldü mü? Bekleyeyim mi sizi burada?
İkimiz öldük. Evet.
Neredesiniz bakıyorum. Evet, onlar daha geride kalmışlar. Bekliyoruz sizi kızlar.
Yine öldüm.
Hayda.
Ya ben de yine öldüm.
Ben geçtim yani, şaka gibisiniz.
Ama neden biliyor musun? Lollipoplara takıldım.
Evet, ben de öldüm.
İşte onları yanlarından yapacaksınız. Kızlar. Yani ben geçtim, siz geçemiyorsunuz.
Geldim.
Ben geçmedim ha.
Hadi geçin bakalım. Yavaş yavaş yavaş. Kimin tepesine bindim?
Kafam karışıyor. Geç.
Hoppa hoppa. Au! Aşağı düşüyordum. Geldim. Evet. Burası da ay lollipop ne kadar şeker. Ya zaten şeker. <laughs> Yuhu, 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 yuhu.
Yani.
Zıplaya zıplaya geçtim. Aa, bu da bildiğimiz bayram şekeri. Değil mi kızlar?
Ya anne yandırdın beni bayram şekeri
Yuhu.
Kesinlikle.
diye.
Nasıl ya? İpekçim sen her yandığını beni mi suçlayacaksın?
Evet.
Al ben de düş diyordum, düşmedim.
Düşe yazdım. <laughs>
Düştü düştü. Geldiniz mi? Oo, beni geçiyorsunuz.
Evet. İtme beni İpek.
İtmiyorum seni.
Yavaş yavaş. Acele yok. Evet arkadaşlar.
Ya bak.
Anne bir
Bu ne?
Bu ne?
ya.
Aa, beyazlara takılmayacağız. Hopi, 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 hopi.
Helal olsun ha.
Arkadaşlar sizden iyi oynadığımı düşünüyor musunuz? Bunlar ne? Aa, bu da burada biraz zorlanabilirim, evet. Çünkü ben böyle dönemeçli şeylerde gerçekten...
Ya anne ya. Anne ben yanına
Ay, düştüm arkadaşlar.
Geçtim, ben sizi bekliyorum.
Ha, artistik yapma.
<laughs>
Hahaymış.
Ben de geçtim.
Hiç zıplamana gerek yok. Direkt öyle düz gel.
Aa, gerçekten mi? Peki ortasında da ateş var.
Oraya denk gelmeden işte.
Ha, tamam, o zaman zıplamadım. Hoppa. Geldi. Ay, gene mi çubuk? Yok, bu kalın çubuk.
Aa!
Aa, gittin. <laughs> Evet, ne zannettin?
Araları boş. Dikkat edin.
Yok, sana bedavadan yol mu yapacaklar?
Ha, ben öyle gidiyordum.
Oldu.
Beni bekleyin.
Gel keyfim gel. Aa, gittim. Hadi. Seni beklemek zorunda kaldım. Marshmallow.
Bu ne be?
Marshmallow'un kare şeklinde olan mı bu? Acaba?
Bu biraz saçma bir...
Evet. Bu bir kare küp. Küp küp kare. Küp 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 küp.
Patates beklesene anne.
Ohoho!
Buradayım ya.
Au! Geliyorum. Arkadaşlar kirazlar var. Kiraz şeker mi? Yok, değil. Ay, ay dalına çarptım, koşamadım.
İşte.
Dalına çarpıyoruz arkadaşlar, dikkat edin.
Aa, oradan zıplamak çok zor. En son kirazdan.
Woohoo! Yo, ben zopladım.
Anne
Zopladım. <laughs>
Zopladım. Zopladım mı?
bekleyin. Bekleyin anne.
Ay, zıpladım arkadaşlar, zopladım.
Geldim.
Evet, şimdi İpek'i bekliyoruz. Bir çocuk daha geliyor. Naz mı? Değişik. Naz mı? Erkek değil mi o ya?
Tamam.
Evet arkadaşlar. Bu da kafanızı karıştırmasın. Bu da zikzaklı bir şey mi? Ne anlamadım. Yuhu. Böyle. Şu şekilde geldik.
Bu güzel oldu.
Şu an 15.'ye geldik. Aa, burası ne? Aa, hiçbir şey yok burada. Kesin bir tuzak var diye düşündüm ama bu kadar kolay olmamalı. Bunlar ne?
Al işte.
Yine marshmallow. Evet. Bu da silindir şeklinde olan bir marshmallow. Şöyle. Yuhu. Arkadaşlar ben artık sanki
Evet.
parkurları çok güzel oynuyorum diyecektim. Diyemedim. İyi günler, hoşçakalın. Al.
Aa.
O zaman benim arkadaş daveti gelmiş herhalde. Benim de ay. Ay, kafam iyice koptu elbiselerle ha. Bekliyor musunuz kızlar?
Evet, buradayız.
Ah vah vah. Siz beni çok beklersiniz. Çünkü ben bu tarafı hiç beğenmedim. Çok çok zor geldi bana burası.
<laughs>
Zikzak yapa yapa gel işte.
Ne yapıyoruz biz de?
Bak geldin sayılır.
Yuhu! Al.
Ya anne ver şunu. Ben geleceğim yanına artık.
Arkadaşlar geliyorum. Bu sefer geliyorum. Yuppi. Al.
Gel ya.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Yandığın zaman acayip parçalanıyor insan ha.
Ben şuraya gelirim.
Bu kim?
Evet.
İpek sen mi geldin?
Evet.
Öldüreceksin kendini. Niye geliyorsun ya?
Ben almam bunları.
Geliyorum. Yavaş yavaş geleyim o zaman. Yoksa çok beklersiniz arkadaşlar. Yuhu.
Atla.
İşte sıkıntı onu atlamak. Yuhu.
Evet.
Atla.
Yuhu. Geldim.
İşte bu.
Aha çikolatalar. Oo, çikolatalara bakın.
Ben çapraz gideceğim.
Yuhu. Yuhu. Yuhu.
Kafana binmiştim, gördün mü?
Yuhu. Kafama binme istersen, ikimiz ağır geliriz. Sonra batarız. Şekerlemelerin üstünden. Şeker.
Şey geldi aklıma. Hansel'le Gretel.
Evet, onlara benziyor. Yine kayık var arkadaşlar. Aa.
Aa.
Ben de öldüm. Sen de mi öldün?
Ben geçtim mi? Sen niye öldün gözümün önünde?
Şekere takıldım.
Ha.
Yani şu şekere takıldım. Nasıl geçtiniz bu şekerin önünden ya?
Şey yapma, çok takılma çubuklarına.
Çıkın.
Çubuk.
<laughs> Heh. Evet, hoppa. Şimdi şuradan da atlayacağım.
Bunlardan.
Aa!
Ya anne ya.
<laughs>
Bak adam bile
Arkadaşlar ya.
Gözümün önünde.
geçiyor.
Hayır, o şekerlerin çubuğuna takılıyorum.
Gel şuraya.
Şeker.
Al canım.
Mersi canım. Evet arkadaşlar, beni geçen Kadriye oldu.
Rica ederim. İyi günler.
Melisa oldu yani. Ay, bu ne biçim ya?
Çekil sen de.
Çok yüksek. Woohoo!
Lollipop sever misin?
O vişneli sevmem. Ya da
Anne. Ben hiç vişneli lollipop tatmadım.
vişneli değil de ne derler? Belki
Morlu.
Kiraz mı?
kiraz da değil.
Kiraz nasıl yapılıyor?
Bir şeydi ya.
Frambuaz.
Frambuazlı.
Ha. Evet. Ben hiç yemedim.
Yuhu.
Bu ne?
Beyazları değil mi?
O ne lan? Tesadüf üstünden zıpladım aslında baktığınızda. Bu da çikolata gene.
Ben çekilir misin?
Geç İpekçim. Sen beklemeyi bilmiyorsun herhalde. İpekçim.
Evet. Bak beni konuşmayın.
Aa, beyazlara çarpmayacağız mı?
Evet.
Nasıl çarpmayacağız? Çok zor.
Geçtim ben.
Beyazlara nasıl geçtiniz?
Üstünden zıpladım bayağı.
Ha, aa, üstünden zıplayamıyorum.
Anne bak.
Çok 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 dibimizde. Al.
Anne daha beyaz
Arkadaşlar üstün teşekkür ederim. 100'e kadar gidiyor herhalde değil mi?
Galiba.
Aa, bu ne biçim çubuk?
<laughs> Tam senlik bir çubuk.
Oo, arkamdaki çok bekler söyleyeyim.
Çurup dedim.
Çubuk demedim mi?
Çurup.
bitirdim bile.
Al.
Aa.
<laughs> Ya çok şey, çok kötü. Arkadaşlar burada mümkün değil, ben geçemem.
Ben geçtim.
Siz geçtiniz mi?
Ben de geçtim canısı.
Nasıl geçiyorsunuz ya? Hayret bir şeysiniz ani. Ben de geçeyim.
Yavaş yavaş sakin.
Yavaş yavaş geliyoruz da çok sıkıcı oluyor o zaman da. Değil mi?
Gel şöyle.
Geliyorum.
Böyle ya.
Yavaş yavaş geliyorum arkadaşlar.
Benim yürüyüşüm çok kolay geçiyor.
Evet.
Yuhu, ve geçtim.
Evet.
Evet, 24.
Sayın seyirciler.
noktaya geldik. Bu 100'e kadar mı gidiyor acaba? Al. Gene çabuk var. Arkadaşlar bu böyle olmayacak. Yuhu, al.
Aa, ben de öldüm galiba.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Çok yüksek geliyor.
Ben geçtim.
Değil mi? Çok yüksek değil mi arkadaşlar?
Anne.
Ha.
Bu biraz yüksek ya.
Bana hiç yüksek değil.
Allah Allah. Al. Ben bu çubukları geçemiyorum arkadaşlar. Üzgünüm. Geçen varsa geçsin.
Belki.
Geçtin galiba Johnny.
Geçtim Johnny.
Evet. Şimdi neredeyiz?
Yine bu.
Yine mi?
Nasıl ya? Şaka mı? Ama böyle olmaz ki.
Bak bu alçak geçebilirsin.
Emin misin?
Aa.
Bak ne güzel geçtin. Ben seni... <laughs> Ben geçtim Johnny. Al. <laughs> Arkadaşlar gülerken böyle oldum.
Aa.
Ne oldu Ayşe?
Niye böyle saçma?
Ya.
Ama ben zıplıyorum.
Ben zıpladım. Yuhu.
Sen geçtin mi?
Evet.
Geldim.
Yuhu. Daha yeni geçtim be. Ay yavaş. Bu ne? Çikolata mı? Aa kek. Cupcake.
Ben yine geçtim. Her şey.
Bu oyun. Arkadaşlar parkur oyunlarında İpek çok iyi bu arada. Söyleyeyim. Gene bana çubuk geldi ya. Bu çubuklar benim sinirimi bozuyor.
Hadi çekil arkamdan.
Ne diyorsun ya?
Dibimden gidiyorsun.
Öndeyim, ne yapayım?
Yavaş yavaş. Sırayı bekleyeceksiniz arkadaşlar. Öyle al.
O beklemiyor.
Yandım. Sen bekleyeceksin İpekçim. Sen bekleyeceksin.
Hayır, ben öndeyim.
Sinirlisin yine.
Sen bekleyeceksin.
Arkamdan mısın?
Evet.
Aynı anda geldik ya sandım.
Evet arkadaşlar. Neredeyiz? Ay yine mi çubuk?
Alçak geldin ya.
Yok arkadaşım ya.
Yine ben ilk önce bitirdim.
Evet. Şimdi son çizgimden geçeceğim.
İşte bu.
İşte bu. Evet. <laughs> Arkadaşlar ben parkurları çok sinir oluyorum.
Anne neden hep ilk önce ben
<laughs> Öldüm arkadaşlar.
Ben de öldüm. Tam dibinde.
Neden biliyor musunuz? Bir alçak bir yüksek.
Aynen.
Yükseğe zıplayamıyorum. Bu yükseği İpek nasıl geçti? Çok merak ediyorum. İpek sen nasıl geçiyorsun bunları? Aa, tam son keki bitirdim ve atladım.
Bende de az önce öyle oldu ya.
Öldüm. Evet.
Anne.
O son kekten sonra ne oluyorsa arkadaşlar ondan sonra geldim arkadaşlar.
O bir şeyin herhalde senin belki.
<laughs> Ya yine mi çubuk ya? Yok ya arkadaşlar al öldüm. Çubuk demeyin bana arkadaşlar. Bana çubuk demeyin ya. Bana çubuk demeyin ya. Gerçekten bu çubuklu oyunlar beni sinirlerimi bozuyor. Yuhu! Yuhu! Evet, bu beyazlara değmiyoruz galiba.
Evet.
Çok kolay. Yandan gidebiliriz. Yuhu!
Evet. Ay yine mi bunlar? Ya bunu hep aynı şeyleri verip duruyorlar. Başka bir şey yok sanki.
Aa.
Aa bak gene çöp. Aa! Hepimiz aynı yerde mi yandık?
Evet.
Biraz öyle oldu evet.
Değil mi? Hmm.
Geçtim arkadaşlar.
Aa, arkadaşlar öyle bir gittim ki beyazı görmeden uçuyordum.
Aferin size.
Al.
Uçtum. Göklerde kal.
<laughs> Ya arkadaşlar çok
Nasıl öldüm bu gözümün önünde?
Ben 40'tayım.
çok sinirlerim bozuldu ya.
Nasıl öldün gözümün önünde?
Orası boşlukmuş.
Sonunda zıplayacaksın işte.
Hayır gel gel. Gelin şuraya Allah Allah.
Sen artistlik yapma İpek.
Yaparım.
Yani ben tam şurada meğersem şeymiş. Bak Melisa beni bekliyor hep. Şekerim şekerim. Evet gidiyoruz. Gidiyoruz. Evet zıpla. Ay yine mi çubuk?
Oha.
Ya bu da çok kıçım gibi.
Kayıyor.
Yani çok ince bir çubuk arkadaşlar bu ya. <laughs>
Geçtim.
Evet. Tin tin tini mini hanım. Nereye zıplayayım ya? Benim telefonu o kadar... Ay. Anne. <laughs> Arkadaşlar düşüyorum ya. Of. Bu ne ya? Çubuklular ne ya? Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu oyun çok mu uzun olacak?
Şimdi ben geleyim mi? Anne geldim.
Bayağı uzun dedim ya.
Evet.
Anne!
Sen niye geldin geri? Şapşik. Geliyor. Gidiyor. Geliyor. Gidiyor. Geldim kızlar.
Nerede?
Burası mı? Yuhu. Bu ne ya? Bu çikolatalar hep aynı şey. Başka bir şeyleri yok mu bunların? Al.
Öyle nazar değdirdin.
Kime? Arkamda birileri var benim. Kim onlarla? Ay bir de çubuğun üstüne nasıl zıplayacağım ben? Al.
Tin tin tin.
Dur.
Aa İpek beni iteledin.
Anne sen de be!
İpek çok kötüsün ha. Gerçekten ya.
Sinsi.
Anne geç şuradan.
Ya illa öne geçeceksin ya.
Sinsi
Geç.
Geç şurada.
İtme şu kız ya.
Ha, sen itersen o da iter.
Gıcık. İtme de beni itme de.
Melisa da geçti beni. Geldim.
Aa.
Ay yine mi pasta? Bunlar çok yüksek. <laughs> Bu ne biçim iş ya? Oradan git, oradan çık. Li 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 li. Li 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 li. Evet arkadaşlar ben çok güzel oynadığımı düşünüyorum. Li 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 li. Li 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 li. Evet 46'da mıyız daha ya? Ay.
Aa.
Aa. <laughs> Ay.
Tam ortası tam üstüne zıpladım ya.
Al.
Bir dakika. Gitgide zorlaşıyor zaten ha. Onu söyleyeyim size. Çık oradan bakayım Johnny. Çık. Ha, öyle olur. Ah. Arkadaşlar gerçekten zorlaşıyor. 50'ye kadar geldik mi? Gerçekten bitireceğiz. 50 arkadaşlar.
50 değil şu an.
İpek sen nasıl 50'ye geldin ya?
Ama zaten buradan sonrası geldiğin yer 50.
Geldiğim yer 50 mi oluyor?
Evet.
Yani 50'ye kadar gelelim o zaman. Orada herkese hoşça kal diyelim.
Evet, 50.
Evet. Evet arkadaşlar 50'ye kadar geldik ama çok uzundu gerçekten. Hep aynı şeker, aynı pastalar. O yüzden <laughs> çok sıkıldım. Şimdilik hoşça kalın diyoruz.
Bir dakika anne.
Siz de oynayabilirsiniz. Efendim İpek?
Bir dakika.
Aa, bir adam daha geldi. Sen geç bizi geç.
İtti resmen adam.
Evet, ne yapıyorsunuz kızlar diyordur bize.
Bak ne yazdım.
Ne yazdım? Üzüldüm. Evet arkadaşlar ama yapacak bir şey yok çünkü gerçekten çok uzundu. Herkese görüşürüz diyoruz.
Hoşça kal.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.